Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Alacağın olsun senin. Her şeyi böyle silip atmak kolaydı değil mi? Çok kolaydı senin için. Alacağın olsun senin.
Ne boş? İyi misin?
Hoş geldin Kaan'cığım. Cici oğlum.
Ben hoş buldum da sana ne oldu? İyi misin?
İyi miyim? Sinirlerim bozuldu biraz. Doruk nerede?
Ömerlerle arabadaydı en son. Evlerine bırakacaktı. Da ya ben sana bir kahve falan hazırlayayım mı? İyi gelir ha?
Kahve mi?
Ha?
Kahve mi? İyi gelecek bana. <laughs> Sen bana kahve değil de bir helva yapar mısın Kaan'cığım? Bir helva kavur bize, ölmüşlerimize. Çünkü Akif öldü artık benim için. Ben de onun için öldüm. O da bana kavursun.
Ne boş. Yani yapma hemen böyle bak, siz kaç yıllık evlisiniz. Ya bundan bu kadar kolay mı vazgeçmek? Yapma gözünü seveyim.
Kolay mı, değil mi? Kolaymış ama. Çok kolaymış onun için. Boşanma imzasını atar atmaz gitti yeni karısına şimdi hazırlıklar, sürprizler yapmaya başladı. Ev almış ona yeni bir ev, biliyor musun? Hem de benim istediğim evi almış. Benim hayallerim gidiyor ona yaşatıyor. İnanabiliyor musun? Oysa ben onun için her şeyi yaptım. Hep arkasını kolladım. Hatasını örtbas etmek için her şeyi yaptım. Günahına ortak oldum ben onun için, günahına.
Ben anlıyorum seni. Senin neye kızgın olduğunu da biliyorum.
Biliyorsun, biliyorsun evet. Söyledi bana. O görüntülerin senin bilgisayarından çıktığını biliyorum ben. Peki söyler misin? Ben bunları hak edecek kadın mıyım Kaan? Ha?
Ya değilsin. Tabii ki değilsin. Ama bilmiyorum yani. Acaba oturup konuşsanız mı tekrardan? Aklıma başka bir şey gelmiyor ki.
Konuşacağım. Evet. Evet konuşacağım. Ama onunla değil.
Nasıl?
Çocuklarla konuşacağım. Kümese gideceğim. Her şeyi anlatacağım onlara. Babalarının katilinin Akif olduğunu söyleyeceğim.
Ne boş, ne boş. Yok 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 ben öyle bir şey söylemedim. Sen yanlış anladın beni vallahi. Bak sen çok sinirlisin şu an, çok yanlış bir karar verebilirsin. Yapma gözünü seveyim.
Yo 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 hayır hayır. Hiç sinirli değilim Kaan. Aksine çok doğru bir karar veriyorum. Yakacağım ben o Akif'i. Çekil önümden.
Ne boş. Ne boş.
Baba. Baba aç baba.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu neyin ısrarı ya? Bu neyin inadı çocuk ya? Bu nedir ya? Ulan bunun anası da böyle değildi ki yani. Ne var? Ne var söyle, kapıdan kovuyorum, bacadan geliyorsun. Ne var söyle, ne derdin var?
Baba ne boş kümese gitti. Ömer'lere babalarının katilinin senin olduğunu söyleyecekmiş.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen ya?
Ben de eve geldiğimde gördüm. Sonra seni yakmaktan bahsedip bir anda fırlayıp gitti. Ben engel olmaya çalıştım ama olamadım baba.
T- tamam, tamam. Sağ ol. Ulan ne boş, ulan ne boş.
Tamam böyle dur. Aynen. Tamam. Şimdi şu arkadaki duvarın yanına yanaşacağız. Ee, vitesi geri alacaksın. Gideceğin yönde direksiyonu ters çevirip aynalarını kontrol ederek yavaş yavaş geri geleceksin. Sonrasında da vitesi ileri atıp arkanı toparlayacaksın. Yalnız bu arada bir şey diyeceğim. Ya bu üçüncü denememiz falan herhalde ve sen bayağı beceriyorsun bu işi. Acaba sen bu park işini de bilip ya ben çok bilmiyorum ya diye bana uyduruyor olmasak?
Hayır ya, yalan falan söylemiyorum. Bu sefer doğru söylüyorum yani.
Tamam, şimdi vitesi geri alalım. Hadi.
Ay.
Tamam tamam bir şey yok ya, sakin. Bir şey olmamış.
Ya Emir çok özür dilerim ya, mahvettim arabayı çok. Vallahi çok üzgünüm yani, ne yapabilirim? Özür dilerim.
Ne yapacağız şimdi? Borçlandın bana. Tamam tamam bakma öyle. Belki ödemenin bir yolu vardır. Benimle akşam yemeğine çıkıyorsun.
Ne?
Eğer benimle yemeğe çıkarsan borcunu ödemiş sayıyorum. Uyar mı?
Uyar.
Tamam. Mesele kapanmıştır o zaman.
Gerçekten mi?
Evet. Ya bu araba senden değerli değil herhalde.
Hadi hadi.